Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu benim YouTube kanalımda ilk videom. Ee, bu ilk videomda size söz mendili nasıl yapılır onları göstereceğim. Daha önce yaptığım şu şekilde söz mendillerini göstereyim. Bunun nasıl olduğunu, şimdi nasıl yapıldığını size göstereceğim. İlk önce tabii ki şöyle tuhafiyeden, hani mevlüt şekeri olarak da geçiyor tülleri alıyoruz. Ben o zaman bunun bir paketin içinde yüz adet var. on beş T L'ye almıştım. İlk önce, daha sonra da şöyle içerisinde koymamız için böyle bir mendil gerekiyor. Tabii ben önce bunları daha önceden yaptığım için biraz karışık tabii ki. Böyle mendilleri alıyoruz. Bunlar da yine tuhafiyede. Bunların ismini bez mendil diyorlar. Hani şöyle genelde uçlarında desenleri olan tercih ediniz ya da daha farklı yanları küpürlü bir mendiller de var. Onları da tercih edebilirsiniz tabii ki. Yaptığınız şeyin içeriğine göre, tülünüze göre hani mendillerinizin rengini belirleyebilirsiniz. Bu tülümüz, paketimizdeki olan tülümüz. İlk önce bu tülümüzün şöyle bir özelliği var. Hani sonradan kurdele kullanmanıza gerek kalmıyor. Şöyle iki yandan çektiğinizde kapanan bir tül. Genelde böyle şeyleri tercih ederseniz sizin için daha rahat olur. İlk önce bunu böyle açalım. Açık olalım. Daha sonra mendilimiz şöyle açıkken şöyle katlıyoruz. Böyle tekrar dörde. Daha sonra bu şekildeyken mendilimiz bir üçe katlar şekilde yapıyoruz. Yaptıktan sonra bu mendillerimizin şu uç kısmını ilk önce tam şöyle biraz kapatıyoruz. Şu olan ucunu da biraz içeri alıyoruz. Daha sonra tekrar bu ucunu alıp şu kalan ucdakini de tekrar içeri alıp şöyle bir şekil elde ediyoruz. Şuradan biraz tabi açabilirsiniz. Tam desen ortaya çıksın diye tülün içine koyduğumuzda. Daha sonra bu tülümüzü alıp tam böyle orta şekline gelecek şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Bir bu yandan kurdalemizin, bir de diğer yandan şöyle, tabii şu diğerini çekeceğim. Bunu böyle çekerek büzüştürüyoruz. Böyle. Daha sonra ön tarafına getiriyoruz. Böyle önden sıkıp ve fiyonk yapacağız.
Çok rahat böyle kurdaleli tül kullandığınızda daha sonradan kurdale kullanmanıza gerek kalmıyor. Bunu fiyonkunu yapalım. Tabii siz isteğinize göre farklı renkli kurdalelerden de yapabilirsiniz. Hani tüle daha zıt olan renkler daha hoş olabilir. Ben tülüm pembe olduğu için beyaz mendil tercih ettim. Şöyle oluyor. Tabii şunun burası nedense böyle olmuş. Bunu makasla ben düzelteceğim kenarını. Şöyle yapalım. Böyle bir söz mendili. Daha sonra buraya e, sözü olan kişilerin söz tarihi, isimleri yazılı böyle bilgisayardan çıktı alarak kesip zımbalayabiliyoruz. Ve gelen söz için ya da nişan için yapabilirsiniz. Geldiğinizde herkese tek tek bunu tepsinin içinde veriyoruz. Şöyle ben size göstereyim benim yaptıklarımı. Tabii ben bir sürü yaptım. Söz için genelde kalabalık oldukları için tabii yarısı da şu an kutuda. En az yirmi yirmi beş tane bunlardan ben yaptım söz için. Daha sonra şöyle söz için gelen kişilere eğer isterseniz böyle kağıtlara yazılı sonradan kurdaleleyip kişilere hani teşekkür ettiğiniz ya da iyi dileklerinizi ya da düşüncelerinizi nasıl isterseniz böyle paylaşabilirsiniz. Farklı farklı renklerde ben kurdaleleri yaptım. Daha değişik, daha farklı dursun diye. Ben bir de şöyle iğnelik yaptım. Hani bu nişanda genelde takı oluyor, takı takmalar için. Eğer hani böyle toplu iğne, filkete gibi şeyler bulamadıklarında bunların üzerine iğneler, filketeler takıyoruz. O an kişi bulamadığında hani hediyesini takmak için bundan alıp hani takabiliyor gelin hanıma ya da damat beye. Bunu ben böyle normal bir cam bardak var. Cam bardağı içine elyaf koydum, doldurdum. Daha sonra bu olan tüllerimin bir üst kısmına bir de alt kısmına bu tülden gittim ve aynı mendillerimle takım bir e, iğnelik yaptım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğen butonuna abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.